Mabet konaklama yeri.
Sevgili izleyiciler, yoğun ziyaretçi alan Goripuram mabedinde çok büyük bir deprem meydana geldi. Depremin etkileri çok büyük ve etrafta büyük hasar meydana geldi.
Büyükanne, çoğu insan yaralanmış.
Birazdan muhabir arkadaşımıza bağlanıp bölgeden bilgiler alacağız.
Doktora ihtiyaçları var. En iyisi ben de gideyim.
Evet kızım.
Şu ana kadar bize gelen bilgiler doğrultusunda 15 kişinin
Orada gitmelisin, evet.
Tamam.
hayatını kaybettiğini öğrendik.
Yetkililere haber vereyim.
Sağlık ekipleri bölgeye yönlendirildi.
Gideyim ben.
En kısa zamanda yaralı ve zor durumda olan insanlara müdahale edecekler. Devlet büyüklerinden de olayla ilgili açıklamalar var.
Çocuklarım da orada kaldı.
Hepsi ve daha fazlasını birazdan sizlere ileteceğiz.
Umarım onlara yardım edebilecek biri mutlaka vardır.
Bölgede şu an kaos hakim.
Tanrım, lütfen çocuklarımı koru lütfen.
En kısa zamanda yaralıların tahliyesine başlanılacak.
Ne oldu? Ne bakıyorsun dik dik? Ne yapıyorsun?
Herkesin sana yapması gerekeni yapıyorum. Utanmaz adam. Hiç utanman yok mu senin? Utanmadan bir kıza sarkıntılık yapıyorsun sen. Ne yapıyorsun?
Kimsin sen? Seni tanımıyorum ki.
Zavallı Nandini. Bir de sana bir şans daha vermesini söylemiştim.
Bu yaşlı kadın da kimdi? Umarım burada olay çıkarmaz.
Asıl seni eşeğe bağlayıp ortalıkta gezdirip herkese rezil etmek lazım.
Bu benim hayatım. İstediğimle takılırım. Sana ne oluyor ki? Sen kimsin de bana ders veriyorsun?
Kunal'la Mauli çok haklıymış. Sen aşağılığın tekisin.
Bu yaşlı kadın, Kunal'ın büyük annesi.
Sana tekmeyi basıp senden kurtulduğu için Nandini'yi bütün kalbimle tebrik ediyorum.
Amma da konuştun. Git artık buradan. Hem sen kimsin ki benim özel hayatıma karışıyorsun?
Terbiyesiz insan. Hem karından boşanmak istemiyorsun hem de başka kızlarla flört ediyorsun.
Karımdan boşanmıyor muyum? Siz onu bırakmıyorsunuz ki. Onu orada rehin aldınız. Ben tek başıma ne yapabilirim? Ben bir kişiyim. Mabede tırmanıp da bir keşiş mi olayım?
Kes artık saçmalamayı. Kadınların görevi erkeklere hizmet etmek değildir biliyorsun. Nandini'ye yaşattığın onca şeyden sonra sana verilecek her ceza hafif kalacaktır. Tanrı her şeyi görür. Tanrı'nın vereceği ceza sessizce gelir ama etkisi çok büyüktür.
<laughs> Tanrı senin cezanı ne zaman verdi?
Kes sesini seni terbiyesiz!
He he, sınırı aşmaya başlıyorsun. Çek git buradan.
Hayır, gitmeyeceğim. Ben buraya Tanrı'ya dua etmeye geldim.
Umarım Tanrı'ya da yakında kavuşmazsın. Git hadi artık.
Gitmeyeceğim.
Bu son uyarım. Sabrım taşmaya başlıyor. Git dedim sana.
Hayır, gitmem.
Ben seni göndermesini bilirim.
Büyük anne. Büyük anne, iyi misin?
Ne? Yine mi sen? Mauli, son zamanlarda bana fazla ilgi gösteriyorsun. Nereye gitsem gölge gibi peşimdesin. Geçen gün evime geldin, şimdi de buradasın. Ya şey nerede? En iyi arkadaşım, sevgili karıcığım.
Durup seninle bunları konuşacak değilim.
O zaman kavga etmeyelim. Bu arada sana nasıl yardımcı olabilirim?
Özür dile Rajdip.
Hı?
Büyük annemi ittiğini söylüyorum. Ondan özür dile.
Onu ben mi ittim? O benim üstüme yürüdü. Sonra da bana terlik fırlattı.
Biliyorum, bunlar senin için gayet doğal. İnsanlar sürekli senden özür bekliyor. Büyük annem gibi yaşlı bir kadını iterek sınırını aştın.
Beyefendi, hanımefendi, bir sorun mu var?
Müdür bey, buraya ne biçim insanları alıyorsunuz siz?
Hapiste çürümek ister misin Rajdip? 5 yıla kadar.
Suçum neymiş?
Sen büyük anneyi ittin.
Hangi suça giriyor ki bu?
Avukatım sana ne olduğunu anlatacak. Ama engelli birini itmek Rajdip büyük bir suçtur. Ve bunun hakkında sana dava açabilirim.
Tabii ki. Git de aç bakalım. Kanıtın nerede? Bunu yaptığımı kim gördü?
Herkes. Herkes gördü.
Tamam hadi git. Git de beni dava et.
Çok aptalsın. Rajdip, etrafına bir baksana. Her yerde güvenlik kamerası var. Bütün hareketlerin kayıt altında. Bu kayıtlar başını belaya sokacak.
Lanet olsun. Hakkımda gerçekten dava açacağım.
Ailemle uğraşıyordun değil mi? Elimden kurtulamazsın. Derhal özür dile. Eğer tepem atarsa ikimiz de aynı şehirdeyiz. İntikam almaktan asla çekinmem Rajdip. Beni hafife alma. Boşanma evrakları yeterli gelmedi galiba.
Özür dilerim.
Benden özür dileme. Büyükanneden dile.
Buyurun terliğiniz. Özür dilerim efendim. Yakında görüşürüz. Şu deyişi hiç duydun mu? Bir demirci bin kuyumcuya bedel. Hangi şehirden geldiğimi biliyorsun. Şimdi intikamımı bütün ailenden alacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.